Merhaba arkadaşlar. Aracıma titreyen korna rolesi takacağım. Şimdilik burada video kapalıyken bir korna rolesi üzerinde bağlantılarını yaptım ve size anlatacağım. Şimdi şu gelen hattımız rolenin arkasındaki, odaklayalım. 30 her zaman için akü artıdan gelen. Ondan sonra diğeri de anahtar artısı ve 85 olan da anahtar eksisi. Ben ses çıkmasın diye led bağladım. LED'in artı ucu 87'nin üzerine geliyor ve eksi de hani kornanın iki taraflı olduğu için artı eksi, onu da 86'ya verdim ve 86'dan da bir tane kablo çıkardım. 86 her zaman için eksi. Buradan şöyle telefonu bırakayım. Aküden gelen eksiyi 86'ya bağlıyoruz. Ve aküden gelen artıyı her zaman için 30'a bağlıyoruz. Şimdi anahtara basıyoruz. Bu şekilde işlem gerçekleşmiş oluyor. Anlaşılmayacak bir bölüm olmadığına inanıyorum.